Asya, beni çağırdın.
Efendim?
Nereye?
Taşınıyorum.
Nereye taşınıyorsun?
Sahne.
Bahane. Peki annem gele ben ne diyeceğim?
Gel.
Hayır, bırak onları Asya. Asya nereye?
Asma. Ay asma dedim.
Ya saçın başın dağınık, nereye gidiyorsun?
Hepsini götürüyorum. Anneme söyle. Hepsini sana yeniden alsın. Şu benim boyum yetişmiyor ya.
Şuna bak ya. Nereye?
Bu oda çok küçük. Ben daha büyük odaları seviyorum. Dur bakayım şunu.
Ne yapıyorsun?
Taşınıyorum.
Hayır bir saniye, gel gel. Sen bir gel. Sen bu odanın neyin be neresini beğenmedin?
Çok dar. Bak kitaplık. Kalorifer.
Evet. Asya'cığım.
Of tamam hadi gel benimle.
Hayır bir saniye bir saniye bir saniye. Sen bu odanın nerelerini beğenmedin?
Bak. Her yer birbirine girmiş. Bak. Bu dolap. Bu kitaplık. Çok yakın değil mi?
Tamam. Ne, başka neyini beğenmedin?
Bak. Depremde ne olmuş? Çatlamış. Ben çatlak oda ister miyim? Gel. Bak burası da çatlamış.
Tamam evet Elazığ. Evet Elazığ'da yaşıyoruz. Elazığ'da deprem oldu.
Gözükmüyor. <laughs>
Tamam, ne olmuş şimdi bunda? Korkuyor musun?
Evet. Bak tavan bile şişmiş.
Ya ne tavanı ya. Tamam, neresi şişmiş?
Hatta evde daha da çatlaklar var. Bak.
Tam birazcık şişmiş olabilir.
Görmüyor musun buradaki çatlağı? Bak.
Allah'a şükür edeceğiz Asya'cığım, ne yapalım?
Bak burası çıkmıştı, annem geri silikonladı.
Hmm, evet. İşte orası doğru.
Ben bu odadan korkuyorum.
Peki hangi, nereye taşınacaksın?
Göstereyim gel.
Bu odaya mı yerleşmek istiyorsun?
Evet. Burası benim eski odamdı.
Tamam ama burası hem kapı girişinde tam dar, sen dar istiyorsun ama burası hem dar hem de tam güzel. Balkon da var, bak çatı yaptık. Ee, tamam. Olmaz. Olmaz. Annem gibi ben ne diyeceğim?
Olur.
Ne diyeceğim?
Dersin bir şeyler.
Biz konuşalım bir. Bu odaya bak. Ay, tamam çok güzel bir oda. Hem biz buraya daha yeni taşındık ya. Yani taşındık derken şurada.
Yani burası da olmazsa şuraya taşın.
Ay hayır. Hiçbir yere taşınmıyorsun. Tek bir oda.
Şu oda. Yani burası olmazsa o oda.
Konuşacağız Asya. Hayır olmaz.
Tamam.
Geç o zaman topluyorsun sen o, o odayı. Ben de artık bay bay diyorum. Dur. El salla. Hoşçakalın.